Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KPSS İktisat Deneme 8'in çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 13. soruda kalmıştık. Bu videomuzda 4 sorunun çözümünü gerçekleştirerek ardından diğer sorunun çözümüne doğru geçiş yapacağız. O zaman 13'te başlayalım. Bir firmanın bulunduğu ülkede asgari ücret seviyesi oldukça yüksektir. Hemen şu bilgiyi çizelim. Asgari ücret seviyesi oldukça yüksek. Demek ki İsveç, Norveç gibi bir yer. Bu durumda firma çalışacak işçi sayısını üretim dönemlerine bağlı olarak nerede belirler? Hani üretim dönemleri var ya, işte birinci dönem, ikinci, üçüncü, nerede, ortası, başı. Şimdi ben burada isterseniz hemen size tam şurada boşluğumuz var. Şu üretim dönemlerini arkadaşlar bir çizeyim. Yukarıda biliyorsunuz ne var? TPP var. Hemen TPP toplam fiziki ürün eğrisi. Şöyle arkadaşlar S'ye benziyor. Tam max yaptığı yer olsun C noktası. Şurası arkadaşlar APP ve MPP noktalarını çizeceğiz. Onu da şöyle oluşturalım. Q yazalım. Tam şuraya T çizdiğimizde T'nin denk geldiği yer bize arkadaşlar bir noktayı verecek. Yine şurası da maksimum olduğu yerde tepe noktası bir noktayı verecek. Şöyle kalemlerle aslında göstermek gerekiyor. Tam kırılım noktası var şurada, A noktası. Onu da şöyle gösterelim. MPP önce artıyor. Sonra arkadaşlar azalıyor. Peki APP'de önce artıyor. Sonra arkadaşlar azalıyor. Buyurun. Üretimin dönemleri. Burası birinci dönem. Bir yazayım şöyle. Bu da dahil tabii. Şurası 2. Şurası da arkadaşlar 3. Şimdi yani normalde firmaya ne kadar eleman alacağınız, yani eleman sayısına karar verme, ikinci bölge arkadaşlar. İkinci bölgededir. Ama ikinci bölge neresi? Bakalım. Şimdi şöyle şuraya C, şuraya da B noktası dersek zaten şu BC hattına biz arkadaşlar emek talep eğrisi diyoruz. Yani emeği burada alacağız. Ama neresinde? B noktasında mı, C noktasında mı, yoksa ortada mı? İşte ona ücret karar veriyor. Eğer ücretler düşükse, asgari ücret çok ucuzsa, düşükse o zaman işçinin azalan verimine katlanılır. Azalan verimine katlanıldığı için ikinci bölgenin sonunda İkinci bölgenin sonunda eleman alımı arkadaşlar durdurulur. Mesela Türkiye'de asgari ücretler düşük. Patron şöyle diyor. Ya ben de bunu işe aldım ama işte getir götür işlerimi yapıyor. O zaman azalan verimine katlanıyor demek. Düşük ücret veriyor, verimi de az. Ancak İsveç, Norveç gibi ya da Avrupa gibi asgari ücretlerin yüksek olduğu yerlerde ise işçinin azalan verimine katlanılmaz. Çünkü adama dokunur. Öyle işte sigara alsın, getir götür işlerini yapsın diye, çünkü ücretler çok yüksek, adam alınmaz. Bu yüzden de ikinci bölgenin başında arkadaşlar eleman alımı durdurulur. Dolayısıyla ücretlerin seviyesi önemli. C'de mi olacağınız, B'de mi olacağınız? Ücretler düşükse C'de, ücretler yüksekse B'de. Soruda da yüksekmiş zaten. O zaman ikinci bölgenin başında eleman alımı arkadaşlar durdurulacaktır. Ve dolayısıyla 13. sorunun doğru cevabı Bursa olur. 14. Bir ekonomide negatif dışsallık içselleştirilirse aşağıdakilerden hangisi geçerli olur? Arkadaşlar negatif dışsallık iki kişi arasında geçen bir ekonomik faaliyetten ötürü üçüncü kişilerin zarar görmesidir. Ve bu zarara biz o işin içinde olmadığı için negatif dışsallık deriz. Boya fabrikası boya üretiyor ve atıklarını denize, dereye salıyor. Ya da sen bu atıklardan ne görüyorsun arkadaşlar? Zarar görüyorsan burada bir negatif dışsallık vardır. Ve negatif dışsallık şöyle gösterilebilir arkadaşlar. Maliye dersinde illaki bunu görmüşsünüzdür. Şöyle şurası Q olsun, piyasası olsun, boya piyasası. Bakın normalde arz taleple arkadaşlar kesişiyor ve boyanın üretimi bu kadar. Ama bu boya üretiminin optimal olduğunu göstermez. Her zaman negatif dışsallıkta optimalden daha fazla üretim vardır. Çünkü çevre kirliliği dışsallık sürecine dikkate alınmaz. Peki yaratılan çevre kirliliğini ekonomik süreçlere katarsam, yani fiyatlandırırsam, bir nevi dışsallıkları içselleştirirsem ne yapacağım? Ne kadar çok dışsallık varsa, yani negatif dışsal maliyet varsa ekonomide o kadar arkadaşlar vergi alacağım. Pigucu vergi, düzenleyici vergi, Pigouvian vergi olarak adlandırılıyor. Peki tabii ki de boya üretiminden biz ya da boya fabrikasından kirleten o olduğu için ondan vergi alırsak tabii ki de bizim arz eğrimiz arkadaşlar nereye doğru kayacaktır? Sol tarafa doğru kayacaktır ve bu optimal üretimin olması gerektiğini anlatacaktır. Bakın burada şekilde görüyorsunuz.
Eğer serbest piyasaya bırakılırsa optimal üretiminden daha fazla bir üretimin olduğunu görüyorsunuz ilk etapta. Yani X kadar daha fazla. Ancak sen onu, o dışsallığı yarattığın o çevre felaketini yaratan fabrikayı vergiye maruz bırakırsan o zaman da arkadaşlar vergiden ötürü arz eğrisi sola doğru kayacaktır. Dışsallıkları içselleştirmiş olacaksın ve o boya üretimini optimal seviyeye doğru çekmiş olacaksın. Dolayısıyla negatif dışsallıkları içselleştirirsen arz eğrisinin nereye doğru kaydığını arkadaşlar bize gösterir bu durum. Sola doğru kaydığını göstermiş olur. Çünkü resmen kirlilik yaratan sektör cezalandırılmış oldu. Tabii boya üretiminde, yani boya fabrikasında eli kolu armut toplamayacak. O da ne yapacak? Aa, sen devlet olarak benden demek ki kirletme vergisi alıyorsun. Ben de bunu malın fiyatına yansıtayım diyecek. Piyasada yine etkinsizlik oluşacak. Peki 15. Bir ekonomide tüketim 100. Yazalım mı bunları? Bak bunları yazmak çok önemli. Tüketim 100. C 100. Transfer harcamaları TR, TR 50. Kişisel gelir Y 75 şeklindedir. Bu ekonomide gelir vergisi 20 birim ise T tax 20 birim ise tasarruflar ne kadardır diye bir soru sormuş. Yani bir rakam salatası vermiş. Senin oradan bu soruyu çözmeni bekliyor. Peki şimdi ne yapabilirsin? Şöyle yap. Ya YD kullanılabilir gelir değil miydi? Kullanılabilir gelir iki şekilde kullanılır. Ya tüketim yapılır ya tasarruf yapılır. Ya da kullanılabilir gelir nedir? Kişisel gelire transfer harcamalarını ekle, vergilerden çıkart. Denklemin iki tarafı birbirine eşitse şöyle bir eşitlik yazsam olur mu? C artı S eşittir. Bu iki kavram birbirine eşit. Y artı TR eksi T şeklinde de denklemi kurabilirim. Basit Keynesyen modelde varsayımların altına yazmıştım bunu. Hadi verilenleri yazalım. C 100. Zaten S'yi soruyor. Kişisel gelir 75. Transfer harcamaları 50. Vergiler 20. Ne olur buradan? 75'te 50'yi topla. 125. 20'den çıkartırsan 105. Peki 100 de tüketimdi zaten. 100'ü neyle toplarsam 105 olur? Tabii ki de tasarruflara buradan arkadaşlar 5 birim kalmış oluyor. Ve 15'te doğru cevabı Adana arkadaşlar oluyor.
16. ISLM modeli kapsamında genişletici para ve genişletici maliye politikası aynı anda kullanılıyorsa, uygulanıyorsa denge faiz ve gelir seviyesi nasıl değişim gösterir diye arkadaşlar bir soru sormuşuz. Grafik çizmeden yapabilmemiz mümkün değil zaten. Hemen isterseniz şöyle ISLM grafikleriyle çalışacağımız için eksenleri oluşturalım. Yatay eksende Y var. Dikey eksende I var. Şu eğrimiz arkadaşlar LM. Bu eğrimiz arkadaşlar IS mal piyasası ve ilk etapta denge var mı? Var. E noktası, faiz bu, gelir de bu. Peki şimdi uygulayalım bakalım farklı kalemle. Genişletici para, genişletici maliye diyor. Öyle değil mi? Bunlar eğrileri nasıl kaydırır? Genişletici para politikası LM ile alakalıdır. Daraltıcı, yani LM para piyasası olduğu için para politikasından etkilenir. Genişletici olduğu için LM eğrisi arkadaşlar ne olacak? Sağa doğru kayacak. LM1. Maliye politikası ise mal piyasası IS ile alakalıdır. Genişleticilerde IS sağa kayar. Daraltıcı maliye politikasında ise sola kayar. Ama soruda genişletici demiş. Onu da sağa çizeceğiz. Ama oranı nasıl? Oran vermemiş. Aynı anda demiş. Yani eş anlı demiş. O zaman ben kafama göre IS'yi nereye doğru çizeceğim arkadaşlar? Sağa doğru çizeceğim. Kafama göre. Bakın ne yaptım? Hem LM'yi sağ hem IS'yi sağ çizdim mi? Evet. Yeni denge noktam şurada gerçekleşmedi mi? Evet. Peki gelir kesinlikle ne oldu arkadaşlar? Bakın arttı. Sağda oluştu çünkü. Gelir kesinlikle arkadaşlar artış gösterdi. Ancak faiz hakkında bir yorum yapabilir miyim? Yapamam. Oran vermediği için. Eğer IS'yi bak biraz daha sağda çizseydim ki oran vermediği için çizebilirim. Bak faizler artmış olacaktı. IS'yi biraz daha solda çizseydim yine kırmızıya göre sağda faizler düşmüş olacaktı. Bu yüzden faizler artabilir, azalabilir ya da sabit kalabilir. İşte bu üç durum olacağı için ben faizle ne diyorum arkadaşlar? Belirsiz diyorum. Zaten hatırlarsanız arz talepte bu konudan bahsetmiştik. İkisi de kayıyorsa, oran belirtilmediyse birinden biri sabit, birinden biri belirsizdir demiştik. Ha, ikisi de aynı oranda kelimesi olsaydı birinden biri sabit olacaktı. Ama ikisi de değişiyor.
Oran da vermemiş. O zaman birinden biri belirsiz olacak. İşte faiz belirsiz. Gelir ne olur arkadaşlar? Artar. Bu kapsamda doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 16 Edirne oluyor. Evet, 4 sorumuzun çözümü arkadaşlar bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.